Size çok kısaca hayat kalitenizi arttıracak ve hayat kalitenize katkı yapacak beş şeyden bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi ki en çok önemli olanı, nefes kalitenizi bozacak her şeyden ve her yerden uzak durun. Nefes kalitenizi bozmayın. Bakın, nefes kalitenizi bozduğunuz zaman hayat standartınızı da mümkün olduğu kadar dibe çekmiş oluyorsunuz. Bakın, yemeksizliğe dayanabilirsiniz, susuzluğa dayanabilirsiniz. Yani belirli bir süre bunlarsız idare edebilirsiniz ama nefes kaliteniz bozuksa vücudunuzun dengesi bozulmuş oluyor. Ki biz nefes almayı da çok bilmiyoruz, onu da ifade edeyim. Bununla alakalı çalışan çok güzel arkadaşlar var. Dolayısıyla nefes kalitenizi yükseltecek, nefes alma alışkanlığınızı değiştirecek bu tarzdaki yerlere, bu tarzdaki kişilere de bakmakta, onlara da kulak vermekte fayda var. Dolayısıyla biz ciğerlerimizi tam böyle işte belirli seviyede oksijenle doldurmayı, onun ciğerlerimizi onun işte bütün vücudumuza oksijenin yayılmasını sağlayacak bir düzen oluşturmayı, öyle bir nefes alma tekniğini biz bilmiyoruz. Böyle çok hızlı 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 almış olduğumuz bir süreç var. Ancak biz biliyoruz ki yavaş ve kaliteli uzun süre tutulan nefesler çok daha faydalı. Mümkün olduğu kadar nefes kalitenizi bozacak yerlerden ve şeylerden, her şeyden uzak durun. Alanlardan, mekanlardan, işte maddelerden, işte bunun en büyük şeylerinden bir tanesi de biliyorsunuz tütün ve tütün ürünleri. O yüzden mümkün olduğu kadar bunlardan uzak durmanız hayat kalitenizi birinci öncelikle artıracak şeydir. İkincisi, ikinci el stresten uzak durun. Bakın, sanki sigara içilen birinin yanında oturduğunuzu düşünün. Bakın, o dumandan ne kadar zarar görüyorsanız stres yaşayan biriyle aynı ortamda bulununca da sizin stresiniz tavan yapmış oluyor. Dolayısıyla bununla ilgili yapılmış olan araştırmalar var. Endişeli, aşırı tepki veren insanların duyguları çok hızlı bir şekilde size geçmiş oluyor. Yakınımızda olan, beraber çalıştığımız veya ev ortamında stresli birini gözlemlediğimiz zaman bu durum sinir sistemimizde negatif bir uyarana yol açıyor. O yüzden e, mümkün olduğu kadar e, bu stresli söylemler, duygular, duygusal ilişkilerden de uzak durmakta fayda var. İkinci el stres kişinin kendi oluşturmuş olduğu stresten çok daha zararlıdır. Buna da dikkat etmekte fayda var. Bakın, bakın araştırmalardan bir tanesinde Etrafında bu tarzda çok fazla insanın olduğu bir yaşantıya maruz kalan insanların stres hormonu yani kortizolü çok fazla ürettiği ve bu aşırı yükselmenin de kişinin hem hafızasına hem yaşam kalitesine büyük bir etki ettiğini ve kalitesini çok fazla düşürdüğünü gözlemliyoruz. Mümkün olduğu kadar ikinci el stresten uzak durmakta da fayda var. Efendim dedikodu yapmayın. Üçüncüsü de bu olmuş olsun. Bakın şöyle söyleyeyim. Dedikodu yapmak öncelik öncelerde böyle işte şey güzel gelir, öyle söyleyeyim. İyi bir şeymiş gibi algılarız dedikodu yapmayı. Eğlenmek için yaparız. Ama zaman içerisinde tüm muhabbetimizi eline geçiren bir yapıya dönüşmeye başlar. Çünkü dedikodunun karşı konulamaz bir şeyi vardır, bir çekiciliği vardır. Bunu yaptığınızda yapmış olduğunuz bu durum adrenalin seviyenizi yükseltir. Bu da belirli bir zaman yüksek tutulan bu adrenalin e, bağımlılığa sebep olur. Yani adrenalin bağımlısı olursunuz. O yüzden dedikodu yapmak sizin artık bir alışkanlığınız haline döner. Bu da başka muhabbetleri yapmadığınız, yaptığınızda hoşlanmadığınız, ondan hiç haz almadığınız bir durum oluşturur. Bu da yaşam kalitenizi düşürür. Çünkü hep başkasının hayatları ile ilgili bir şeyleri öğrenmeye, işte ondan sonra onları duymaya alıştırdığınız bir yapı olur. E, ilişkileri de bozar mı? Evet, hayat kalitesini bozduğu gibi normal sosyal ilişkileri de bozan bir özelliği vardır. O yüzden mümkün olduğu kadar dedikodudan, gıybetten, bu tarzdaki şeylerden uzak durmak da hayat kalitenizi çok fazla arttırır efendim. Dördüncüsü, akrabalık ilişkilerinizi mümkün olduğu kadar iyi ve kaliteli hale getirmeye çalışın. Bu ilişkileri ne kadar güçlü, ne kadar düzgün hale getirirseniz yaşam kalitenizin de o kadar iyi ve güzel olduğunu gözlemlersiniz. Bu belki hani böyle cıvık cıvık olmuş, iç içe geçmiş, böyle çok daha hani şey oluşturmuş bir durumdan bahsetmiyorum. Ama o ilişkiyi iyi tutmakta, o dengeyi tutmakta fayda var. İslam akrabalık bağlarının toplumsal birlik, beraberlik ve dayanışma için çok önemli bir unsur olduğunu zaten ifade eder. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de akraba ile ilişkilerini kesenleri ağır bir dille uyarmıştır. Hatta Buhari'de geçen şöyle bir ifade vardır. Akrabalık bağlarını koparan cennete giremez diye. Hatta şöyle söyleyeyim. E, ayette de e, Nahl suresinin doksanıncı ayetindeki e, ayette de geçer e, bu, e, bu ifade. Dolayısıyla cuma günleri hutbeden sonra imamların söylemiş olduğu cümle de budur. Buradaki e, ifadedir. Muhakkak ki Allahu Teala adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder ifadesini anlıyoruz ki akrabalık bağını gözetmek e, kesin bir emir hükmündedir. O yüzden hayat kalitemizi, yaşam kalitemizi arttıran da budur. Akraba ilişkileri bozuk olan şeylerde, ailelerde bakıyorsunuz ki çocukların derdini anlatacak, ondan sonra paylaşım yapacak, kendisini içini açacak birileri işte bulamadığı dayı, teyze, işte neyse yani oradaki süreç bulamadığı ve bunu da annesiyle babasıyla paylaşamadığından dolayı da çok daha farklı bir süreçleri, ailenin içerisinde çok daha farklı süreçleri gözlemleyebiliyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar akraba ilişkilerini de iyi ve kaliteli seviyede tutuyor olmak da sizin hayat kalitenizi arttıran önemli unsurlardan bir tanesidir efendim. Bir tanesi de nedir? Evet, son diyelim, beşincisi diyelim. Yediğiniz besinlere çok dikkat etmelisiniz. Yediğiniz besinlere çok fazla dikkat etmekte fayda var. Bağırsak düzeninizi iyi hale getirdiğinizde hayat kalitenizin de artmış olduğunu gözlemliyoruz. Bağırsak düzeni bozuk olduğunda işte kaygı, depresyon, korku, stres gibi birçok unsurun da ortaya çıkmaya başladığını e, biliyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar bağırsak düzeninizi de kaliteli hale getiriyor olmanız önemli. O da nasıl sağlanıyor? E, tabii ki yediğiniz e, besinlerle. O yüzden işte yoğurdu, turşuyu, sirkeyi, omega üçü, ondan sonra işte ne bileyim Hindistan cevizi yağı falan, bunları da hayatınızın içerisinde bulundurmaya çalışın. E, karbonhidratı e, mümkün olduğu kadar azaltmakta fayda var. Ama hani onu da kaliteli düzeye getirmekte fayda var. Beslenme kalitenizi düzenli hale getiriyor olmanız da hayat standartlarınızı, hayat kalitenizi, kendi hayat kalitenizi arttırdığınız bir etken olacaktır. Bu beş şeye dikkat etmekte fayda var. Gelelim diğer konuya.